Arkadaşlar merhaba. Ee, dün E B A'dan dinlediğiniz e, çokgenler konusunu e, ben de ödev verdim sizi e, desteklemek amacıyla. E, şimdi siz sınıfta e, verilen ödevlerin cevaplarının e, açıklanmasına alışkın olduğunuz için e, ben buna yine kısa videolarla, evdeki kısıtlı imkanlarla devam edeceğim. E, İnşallah faydalı olur düşüncesindeyim. Evet arkadaşlar, hemen konumuz çokgenler. Çokgen nedir bir hatırlayalım. Çokgen demek en az üç köşesi olacak. En az üç ne demek? üç olur, dört olur, beş olur, üç veya daha fazla demektir. Ee, üçten az köşesi olamaz demektir. Ee, kapalı olacak şekiller ve kenarları doğru parçası olacak. Bu üç şart bir araya geldiği zaman çokgen dediğimiz şekiller ortaya çıkıyor arkadaşlar. Mesela birinci şekil çokgen mi değil mi? Hemen bir bakalım birlikte. Arkadaşlar birinci şekle baktığımız zaman kenarları doğru parçası. Birinci şart sağlandı. İkinci şart kapalı. O da sağlandı. Üçüncü şart üç veya daha fazla köşesi var mı? Evet var. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş tane köşesi var. O zaman biz bu şekle çokgen diyoruz arkadaşlar. İkinci şekle geldiğimiz zaman bakıyoruz, bu şekle çokgen diyemeyiz. Çünkü kapalı bir şekil değil. Üçüncü şekle baktığımız zaman bu kapalı bir şekil ama kenarları doğru parçası değil. O yüzden buna da çokgen diyemeyiz arkadaşlar. Dördüncü şekle geldiğimiz zaman üç veya daha fazla köşesi var. Bunun dört tane köşesi var mesela. Kapalı bir şekil ve kenarları doğru parçası. Buna biz çokgen diyoruz arkadaşlar. Beşinci şekle geldiğimiz zaman üç veya daha fazla köşesi var. altı tane köşesi var. Ee, kenarları doğru parçası ve kapalı bir şekil. Bu da bir çokgendir arkadaşlar. Altıncı şekil kapalı değil. Bakın şuradan e, şekil açılmış. Buna çokgen diyemeyeceğiz arkadaşlar. Yedinci şekle bakıyoruz. Kapalı şekil. üç tane köşesi var. İki şart sağlıyor. Ama üçüncü şartımız neydi? Kenarların doğru parçası olmasıydı. Doğru parçası olma şartını sağlamıyor arkadaşlar. Buna çokgen diyemeyiz. Son şekle baktığımız zaman üç veya daha fazla köşesi var. Kenarları doğru parçası ve kapalı bir şekil olduğu için buna biz çokgen diyoruz arkadaşlar. Cevaplar bu şekilde olacak. Peki arkadaşlar, çokgenin tanımını vermiş. Şimdi bu şekillerden hangileri çokgen hangileri değil hızlıca cevaplayalım birlikte. A'daki şekle baktığımız zaman şekil kapalı, kenarları doğru